Merhaba, ben Doktor Yusuf Ali Altuncı. Bugün sizlere çocuklardaki ev kazalarında neler yapabilirsiniz onlardan bahsedeceğim. Ev kazası kulağa çok küçük, şirin, zararsız gibi gelse de dünyada milyonlarca çocuk hastaneye başvuruyor ev kazaları nedeniyle ve maalesef binlercesi de hayatını kaybedebiliyorlar ev kazalarında. Tabii kazalar olmadan önce esas önemli olan ilk yardımın en önemli basamağı kazayı olmadan önce onu önlemek. Küçük çocuklar için evlerde neler yapabilirsiniz? Önce biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle yürümeye yeni başlamış çocukların yürüme alanlarında işte halının kenarının kıvrılması ya da küçük parçalı oyuncaklar gibi şeylerin olmaması gerekiyor. Ortamdaki sehpalar düşüp kafasını çarpıp yaralanabilmesine neden olabilir. Herhangi bir örtüyü çekip özellikle çok ciddi yaralanmaya neden olan televizyonun üstüne düşebilir. Dolayısıyla çocuğun tutup çekebileceği, asılabileceği şeyleri ev ortamından uzaklaştırmanız gerekiyor. Bunun yanında balkon, pencere gibi yerlerin yakınlarına sandalye, koltuk koymamak lazım. Çünkü çocuklar bunu basamaklandırarak üstüne çıkabilirler. İlaçları mümkün olduğunca kilitli, ulaşamayacağı dolaplarda, kapaklarda kapalı kapaklarda tutmanız lazım. Çünkü çocuklar özellikle renklerine aldanıp ağzına götürebilirler. Bu arada önemli bir şey de çocuklara ilaç içirirken ya da bir hap yutururken bunu şeker, işte korkma vesaire dememek lazım. İlaç ilaç, şeker şeker başka bir şey. Peki biraz da başlarına sık gelebilecek birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi yanıklar ya da haşlanmalar. Bunu korumanız için öncelikle mutfakta mutlaka çocukları yalnız bırakmamanız lazım. Tencerenin, tavanın sapını dışarıya dönük vaziyette çocuğun ulaşıp çekebileceği, üstüne dökebileceği şekilde tutmamak gerekiyor. Eğer bir haşlanma nedeniyle ya da bir alev nedeniyle bir yanığa maruz kaldıysa çocuğunuz, hafif serin bir suyla 10-15 dakika kadar yıkamanız yeterli. Bu yıkama esnasında herhangi bir şey sürmenize ya da herhangi bir şekilde sıyırmanıza gerek yok. Yıkadıktan sonra üstüne havlu gibi, kağıt peçete gibi lifli, yapışıp kalabilecek şeyler örtmemeniz lazım. Onun yerine basit temiz bir bez kullanabilirsiniz ya da evde mutfakta bulunan sera streçlerden streç filmle sarabilirsiniz. Bu şekilde ilk yardımını yapmış olursunuz çocukların. Bazen su toplayabilir yanık yerleri. O toplamış suları patlatmamanız lazım. Çünkü o su içerdiği sıvı, içerdiği maddeler nedeniyle alttaki yaranın iyileşmesi konusunda kolaylık sağlayacaktır. Ayrıca herhangi bir hekim önermediği sürece herhangi bir krem lütfen sürmeyiniz. Bunun dışında kulaktan dolma bilgilerle yoğurt, diş macunu, ayakkabı boyası gibi şeyleri kesinlikle yanık bölgesine sürmemeniz gerekiyor. Bir yanığı ne zaman hastaneye götürmeniz gerekir? Eğer çocuğunuzun elinde, yüzünde ya da cinsel bölgesinde bir yanık varsa bir de sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Bu önemli bir şey. Ayrıca eklem yerleri işin içerisine girdiyse, yüzde, boyunda yanıklar varsa o zaman bir sağlık kuruluşuna başvurabilirsiniz. Yanıktan başka kesiklerle karşılaşabilirsiniz. Burada düşmeye bağlı incinmeler, kesikler, yaralanmalar olabilir. Herhangi bir kesikle ev ortamında karşılaştığınızda temiz normal çeşme suyuyla, hatta sabun kullanarak yara bölgesinin temizliğini sağlayabilirsiniz. Arkasından eğer bu bir kesikse ve kanama devam ediyorsa yine üzerinde herhangi bir lif bırakmayacak temiz bir bezle kuvvetli bir şekilde basmanız, o bölgeye direkt kompres yapmanız öneriliyor ki kanama dursun diye. Yaklaşık bir 5 dakika kadar bastıktan sonra kaldırıp kontrol edebilirsiniz ya da mevcudun üzerine bir sargı yaparak kanama kontrolünü sağlamış olabilirsiniz. Eğer kaldırdığınızda kanama tekrar devam ederse bir kez daha aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Bunun dışında burkulmalarla karşılaşabiliriz ev kazalarında çocuklarda. Yapacağınız işlem burkulan bölgeye buz tatbik etmek. Tabii buzu direkt cilde değdirmiyoruz. Çünkü buzun kendisi de bir yanığa neden olabiliyor. Araya bir bez parçası koyabilirsiniz. Buzu ne kadar uygulayacaksınız? Yaklaşık 20 dakikalık bir buz uygulaması. Bunu 3-4 saatte bir tekrarlayan seferlerde yapabilirsiniz. Etkilenmiş uzvun yukarıda tutulması, ayak bileği ise uzatılması, yatarken altına yastık konulması ya da oturduğu yerde sandalye uzatılması öneriliyor. Özellikle ilk başta yapabileceğiniz şey bu. Peki bir burkulma ya da bir kesik ne zaman hastaneye başvurulmalı? Eğer kanamayı durduramıyorsanız o zaman hastaneye başvurmanız gerekiyor. Çocuklarımızın hemen tamamı aşılıdır. Belki erişkin kısmı için aşı, tetanoz aşısı eksikse, son 5 yılda yapılmamışsa hastaneye başvurabilirsiniz. Burkulmalarda da Buz uyguladınız. Buz uygulamanıza rağmen çocuğunuzun şişliği daha da arttı, morarması daha da arttı ya da hiç üstüne basamaz bir vaziyette. O zaman hastaneye, en yakın sağlık kuruluşuna başvurmanız öneriliyor. Bir bandaj uygulayabilirsiniz tabii ki burkulmalarda ama bu bandajı uygularken kan dolaşımını bozacak kadar sıkı bir bandaj işi daha da kötüleştirebilir. Daha nispeten eklemi hareketsiz hale getirebilecek sıkılıkta bir bandaj uygulamanız genel olarak yeterli olabilir. Kaza tamamen önlenemez bir şey ama bir kazanın oluşması önlenebilecek bir şey. Çocukların kaza yapmaması için, ev kazasına maruz kalmaması için yetişkinlerin bu konuda çok dikkatli olması gerekiyor. Evdeki tüm gizli tehlikelerin ortadan kaldırılması lazım. Açık prizler, üzerine düşebilecek işte televizyon benzeri yapılar, balkon kenarlarında, pencere kenarlarında çocuğun basamaklandırabileceği şeyler, bıçaklar, ilaçlar, bunları sonuçta çocuklarımızdan korumak lazım. Yine de bunlara rağmen bir kazayla karşılaşabilirsiniz. Anne baba olarak lütfen ve lütfen ne olursa olsun sakin ve soğukkanlı kalmanız gerekiyor. Bunun üstesinden ancak bu şekilde gelebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.